Özellikle bu, bu sene artık beş Haziran gününü ekolojik yıkımla mücadele günü olarak ilan ettik. O bir kutlamadan öte ekolojik yıkımını konuşacağımız, ekoloji aktivistleri arasında danışma içerisinde olacağımız, mücadele eden köylülerle birlikte davranacağımız bir gün olarak.
Hı hı hı.
Dün de zaten bir sürü direniş yerinde etkinlikler yapıldı.
Etkinlikler.
İşte bu vahim durum ortadayken kutlama yapmanın alemi yok.
Evet.
Yani bir kere öyle olmaz.
Kesinlikle öyle. Kutlama günü olmadığını işte buradan anlamamız gerekiyor.
Evet. Evet yani oradaki tahribatın mı kutlamasını yapacağız? Böyle bir şey olmaması lazım.
Değil mi?
Ama buraya gelirken Dikili'de Bakırçay Havzası'nı bilirsiniz ama seyircilerimiz de bilir yani.
Evet, evet. Evet.
Orada verimli bir ovadır orası.
Hı hı.
Dikili'de bir tarıma dayalı organize sanayi bölgesi. Ya keşke tarım alanını yok etmişler.
Evet.
Adı da tarıma dayalı organize sanayi. Yani böyle trajikomik bir durum yaşanıyor. Akbelen'de ormanı yok ediyorlar.
Tabii.
E oradan biz işte kömür çıkartacağız diyorlar. Yani o ne ne işe yarayacak yani ya?
Ne değil mi? Evet, evet, kesinlikle.
Onlar ne işe yarayacak? Gibi altın madeni senelerdir burada.
Efendim Çukur altın madeni var. Değil mi?
Birinin su havzası Tahtalı Barajı'nın yapılmamasının bir nedeni aslında yani orada çünkü yapılacak olan baraja yakın.
Kesinlikle, kesinlikle. Hı hı. Çok yakın, evet.
Ne kirletilmiyor falan deniyor ama yok öyle bir şey. Yani mümkün değil.
Çok kirletiliyor.
İşte İliç'ten bahsettiniz ya, biraz belki onu konuşmamız gerekiyor.
Hı hı hı.
Yani İliç'te korkunç bir facia yaşadı. Bu facia sadece toprak kayması değil ama.
Kesin.
O zaman görebiliyoruz. Ama o işlemi öyle yapıyorlar. Başka yöntemler de var ama en ucuz yöntemi bu. Bu ve hem öyle hem de vahşisini yapıyorlar.
Yani her zaman olduğu gibi ucuza kaçıyoruz değil mi? Hem zarar tabii tabii en vahşi.
Yani yirmi yirmi beş tane altın madeni var Türkiye'de faaliyette.
Hı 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 hı.
Yaklaşık otuz kırk tane de ruhsatı alınmış olan var.
Hı.
Ve bunların hepsi bir veya iki tanesi yeraltı madenciliği, yani tünel kazılarak cevher çıkartılıyor.
Hı hı.
Efem Çukuru bunlardan bir tanesidir.
Birisi evet.
Diğerlerinin hepsi açık ocak. O gördüğünüz bütün o doğayı, ormanı, arazinin engebelisini dağı ortadan kaldıran bir şey.
Yok.
Şimdi o üst üste yığılan yığın zaten çamur. O, o bile bile çöktü. Göstere göstere çöktü. Bilim insanları bilir kesinlikle.
Cinayet diyebilir miyiz buna? İş kazası değildi zaten orada olan, evet.
Değil yani. İş, iş, bir işçiler öldü, yaşamını yitirdi. Böyle bir cinayet. Ama daha önemlisi şöyle de bir şey var. Oradan o siyanür bulaşığı, atıklar Fırat'a gittiler. Yeraltı sularına kaydı.
Fırat Nehri.
Balıklar ölmeye başladı şimdi İliç'te.
Eyvah eyvah.
Ve dolayısıyla tarım toprakları zehirlendi. Yani böyle bir korkunç durum var burada.
O tarım topraklarından bizler de aynen bizler de mağdur oluyoruz.
Ve bizler, evet, evet, o, evet yani işte işte buradaki Efem Çukuru'nda biliyorsunuz o köyde
İnsan sağlığı da burada işte.